Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Balon T D Battles altı oynayacağız. Ama ben ben bu oyunu normalde oynamıştım hatırlıyorsanız. Bayağı oynamıştım hatta. Var ya, ağlamak istiyorum. Oyun yeniden başlamış arkadaşlar. Durun, facecam'i açamam. Ya arkadaşlar, bu oyun bu bu oyunda facecam olmayacak. Ha ha kes kes. Bu oyunda şey facecam olmayacak. Çünkü arkadaşlar facecam'le olursa hep şey oluyor. Adını unuttum. Her yer kaplanıyor. O yüzden normalde en son ne kadar iyi olduğumu görürsünüz. <laughs> Anladım. Evet evet ne yapayım? Ee, ah, tamam tamam. Ha tamam, kes kes. Bunu yükselt, bunu yükselt, bunu yükselt. Tamam. Evet, şu an oyun güzel yani. Hayır, yardıma ihtiyacım yok. Yardıma ihtiyacım yok demiştim sana ben. Her neyse. Bir boka yaradığı yok zaten bunun. What? <laughs> Arkadaşlar şimdi benim ilk e, vi, ilk facecam'li videom neydi hatırlamıyorum. Ee, hiç hatırlamıyorum hem de. Hiç. Ay. Bence hiç kimse hatırlamıyordur benim ilk facecam'li videom aslında. Hemen gidip bakabilir. <laughs> Okay. Tamam. Şimdi benim ne yapmam lazım? Hızlı atışlar mı? Yoksa keskin atışlar mı? Hızlı atış. Hadi bakalım. İki tane hızlı atış. Hayır. İki tane hızlı atış. Bir tane hızlı atış. Evet, güzel. Bu ne Allah aşkına? Eh. Hiçbir şey yaradı mı? Yok, hiçbir şey yaramadı. O zaman başardık. Tamam, bana ne?
Bam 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 bam. Sana hoş geldin kanka, bir git. Aa, güncelleme gelmiş. Oo, güzel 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 güncellemeler gelmiş. Ha, güncelleme gelmiş ha. <laughs> Oynayacağım ama hiç kimse bana dadaşmasın. Kulübe güzelmiş. Kolayda oynayacağım ki arkadaşlar şeyler açılsın. Ee, kaç? kırkta bitiyordu herhalde. İlk B T D'yi patlatınca bitiyordu o herhalde. Koydum bunu ben buraya. Şuraya koyayım. Böyle daha iyi. Şunu da şuraya koyayım. Bunu bir tane daha koyabiliyor muyum la buraya? Oha, koydum. Hemen buradan yetmiş beş. Hadi bakalım. Aha, otomatik başlatma açık. Tamam. Hemen bunu başlatacağım da. Ah. Hadi bakalım. Bunu da yetmiş beş yapayım da be. Evet, sonunda seksen beş. Tamam. Bunu da seksen beş. Bunu da seksen beş. Bu arada arkadaşlar artık bu sefer bu bumerang maymunun en güçlüsünü yapacağız. Git ya. Bu sefer bumerang maymunun güçlüsünü yapacağız. Çivi atıcı, mive atıcı bana işlemez. Bumerang maymun daha iyi. En baştan oynamak size de sıkıcı gelecek biliyorum. Ama zorundayız hepimiz. Geçmiş görüş. Arbalet de güzel atıyordu ya. Ya bir kere. Hadi be. yüz altmış. Hadi. yüz altmış ol. Para yok. Ne düştü lan öyle? Bir şey düştü, onu aldım hemen. Güzel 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 güzel. Buz maymun güzel değil. Sinirim bozuldu. Ay. Hadi bakalım daha ne kadar gideceğiz böyle.
Bence arkadaşlar iki gözcü birden yapalım mı? Çok zor olur ya. İki gözcü birden. Arbaleti bir yükselteyim de şunu güzel olur. Top mancılığı da olmuyor. Bir tane de top mancılığı yapalım. <sighs> Hiçbir şey olmadı. <laughs> Zaten hadi bakalım. Güzel. İyi gidiyoruz. Ne zaman seviye atlayacağım? Aa, seviye atladım. Hadi bumerang. Yeah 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 yeah. İşte geliyor bumerang harekat. <laughs> İki gözcü birden yapacağım valla. İki gözcü birden yapacağım ya. Ben kafaya taktım ya. İki gözcüyü birden yapacağım. Aha. Güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Güzel güzel. Güzel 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 güzel. Acaba hangisini yapalım? Mob presi güzel. Daha hızlı fırlatma da güzel. Gelişmiş halkalar da güzel. Mob presi. Ne olursa olsun mob presi. Ha, ha, ha. Bize işlemez. Hadi bakalım. dört yüz doksan kolaydır yani. seksen beş. Hepsini şey yaptım mı? Aha, bunu da yaptım. Şimdi dört yüz doksan olmasını bekleyeceğiz X P'nin. Ha, siyah balonlar sanki beni geçebilecek. Alt seviye oldum, yapışkan nişancı geldi. Aha, kızgın halkalar. Dur kızma kardeş. Pat pat pat. Hadi bir tane daha. Hadi. Hadi. Beyaz balonlar işlemez. Güzel. Daha hızlı fırlatma al. Ah, güzel. Aha. Kamuflaj balonlar birazcık sıkıntılı bu arada. Mor balonlar da birazcık sıkıntı. Ama bize yine de işlemez. Hayır. Tamam. Lan.
Heh. Hadi. Hadi. Fark ettiniz mi? Geçemiyorlar ha. O nişancı maymun ya, söyleyeyim size. Çok iyi. Ben bir tane de nişancı maymun koyayım, X P kassın. Nerede lan o? Gel bakalım sen, sen biraz X P kas. Ben seni çok güzel yapacağım. Bu var ya bu. Efsane oluyor elit koruyucu olunca. Ben bunu taramalı tüfeğe bağlıyorum var ya. Aşırı güçlü oluyor da. Bundan bin tane koymak lazım şey olması için. Doğru düzgün X P kasabilmesi için. Ha, burada değil mi? Aynen öyle, burada. X P kastın mı? Pilot maymun bir işime yaramaz. X P kasmış. üç, iki, bir. Hayır. Bana şimdi X P'mi geri verin. Bana X P'mi geri verin. Hadi bakalım. Zor ama. Bunun X P'si zor kasılıyor. Aa, gece görüşü. Ih, gece görüşü lazım. Ih. Aynen. Hadi gece görüşü yap. Ha tamam, bunu da gece görüşü yap. Hadi hadi gece görüşü. Tamam. Oo, bunlar da bir seviye bile olmamış ya. Gece görüşü ilk. İlk gece görüşü hepsine. Buna da gece görüşü. Tamam. Kamuflajlı balonlar. Tamam. Bunu da bir gece görüşü alalım. Tamam. Şimdi hepsine hızlı ateşleme. Var ya çok zor iş ya arkadaşlar yani. Bakmayın o kadar kolay gözüktüğüne. Çok zor. Hayır. Tamam. Bunu da daha hızlı ateşleme diyoruz. Sarafel atış burada işe yarayacak. Tamam. Hemen buradan bir üç yüz seksen. Buradan bir e, üç yüz kırk. Tamam. Şimdi üç yüz sekseni bekleyeceğiz. Hiçbirinde üç yüz seksen yok. Hiçbirinde yok. Hiçbirinde. Hadi bakalım. Hadi bu da üç yüz seksen olmuş. Tamam. Ha, seramik balonlar işlemez sonra. Hadi hadi hadi, bunun da üç yüz seksen hadi. Bunu da üç yüz seksen. Tamam. Şimdi bunu yarı otomatik tüfek yapacağım.
Aha helikopter geldi. Ay bin üç yüz. Çok pahalı. Çok pahalı. Şunları da satalım o zaman. Çok pahalı. Hı. bin üç yüz. Aldım. Aldım ben bunu. Şimdi bu birazcık kısılsın var. Mob sınıfı geliyor. Mob sınıfı zor. Tut, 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 tut. Tamam tamam. Bedava oyna. Heh. Buradan ne yapacağım? Bakayım bakayım ne var ne var ne var ne var ne yapabilirim? Bu daha iyi. Bir de bu. Bir de bu. Ih, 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 ih. Lan. Para yok diye. Oldu mu? Para oldu, tamam. Şimdi bunları da bir Kylie style yapalım. Tamam, birazdan mob presi geliyor. Aa, altı yüz elli. Ah. Hadi altı yüz elli X P. Hadi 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 hadi. Hızlı biraz. Biraz hızlı olsun altı yüz elli X P. Hadi bakalım. Yok. Olmaz bu altı yüz elli X P. Çok zor. Bu ne öyle ya? yüz on X P olmuş da bunun X P kasması ne kadar zor olacak acaba? Ah kaç X P var? Ah üç yüz yirmi beş. Çok zor. X P kasması çok zor. Ha, güçlendirilmiş birazcık zor. Lan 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 lan. Kylie. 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 Hepsini Kylie yaptım da hiçbir işe yaramıyor şu an. Uh, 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 uh. Çok zor. Hadi be, ne altı yüz elliymiş ya. Hey günler ya. Bilmiyorum. Koysam mı? Hayır. Seni de takip yapacağım. Sen de takip edeceksin. Herkes gibi. Hadi. Hadi. Güzel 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 güzel. Aha takip. Aha sen de takip. Bunları birazcık öne mi alsak? Bunları birazcık öne alalım. Bunları da bir upgrade edelim. Bunlar iki saattir böyle ateş ediyor. Hakkını verelim yani. Of çok pahalı ama ya.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle olursa hiç olmaz bu arada bu. Onlar oradan çıkamıyor ki. Şunları satalım. Bunlar bir gitsin. Bir iki tane kalsın ama. Onları da bir yarı otomatik yapayım da bir. Uf. Daha çok zor. Ee, ne yapayım? Hayır, ben bunu neden koydum? Bunu koyacaktım. Bunu koyup en alttakini basıyorum. Bir de bunu yapıyorum. Tamam. Hemen en alttakine bas. Ne oluyor? Öf ya, ben bunu istemiyorum. El alışkanlığı. Hadi bakalım. O bayağı geliyor bu arada. Bu birazcık daha para kassın. Ben bunu sonundan bırakacağım da. Ee, bir şeye bakacağım. Görünmezlik veren bir tane şey var mı bunun acaba ya? Yok ki. Mopal hiç bilmiyorum valla. Ama ben birazcık bunlardan yapacağım. Birazcık yapacağım yani. Havacı maymun. Hiçbir işime yaramayan bir maymun var. Evet. Nerede bizim bumeranglarımız? Burada. Bir sürü bumerang koyacağım. Gelen geçemeyecek var ya. Bu kadar. Bu kadar iyi olacak. Hemen hemen hemen. Heh, tamam. Güzel güzel oldu şu an. Güçlü. <laughs> Uy. Ben bunu neden yükseltmeyi unuttum? Ah sana. Ah sana. Çok iyi. Al sana hızlıca ateşleme. Al sana da hızlıca ateşleme. Hadi. Uf. Birazcık hızlı be. Hadi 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 hadi.
Sıkıldım yani. Açıkçası arkadaşlar böyle beklemek birazcık sıkıcı olabiliyor. Gördüğünüz üzere. Bunun da şey yok ki. Görünmezleri gören bir tane şey yok ki. Onun görünmezleri gören bir tane evrimi yoksa ben buraya bir tane bundan koyarım. Var ya. Onu da şöyle yaparım bir. Al sana. Heh. Aldım bunu. Ee, ne? Oh, görünmez. E nasıl yapacağız? Nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Bekle. Ee, ücretsiz devam da. Arkadaşlar bu nasıl olacak? Şimdi görünmezleri görecek. Ve arkadaşlar ee, kıracak onları. Ne var ki bende? Ee, ne var ki bende? Bu olabilirdi ama bu olmuyor. Bunun e, görünmezleri gören bir tane var. I F R. Hmm. Galiba bu. Ama ben yine yenileceğim, yine yenileceğim. Ee, nasıl olacak? He. Şöyle olabilirmiş bu arkadaşlar. Bakın şimdi. Böyle olabilir. O yüzden koyacağım bir sürü. Bunlar benim işime yarayacak. Bayağı işime yarayacak. Yanlış yaptım. Her neyse boş verin. Tamam. Bir sürü koydum. Bu herhalde benim işime yarar. Bakın şimdi arkadaşlar. Çok işime yarayacak bence bu. Bakın şimdi. Aha. Ee, hiç işime yaramıyor. Hiç. En azından birazcık gelişme kaydettik. Yo. Hiç de kıramadık. Biz nerede hata yaptık lan? Hiç bilmiyorum vallahi. Ana sayfaya de dönelim. Şimdi. Bu ne lan? Ha. Şimdi. Arkadaşlar ben burada bitireyim en iyisi. Çünkü arka ya ben burada bitireceğim işte. Sonra video dışı devam edeceğim bayağı. O zaman bugünlük bu kadar. Kendinize iyi, çok iyi bakın. Hoşça kalın.